Alanında kendi yazınlarını ortaya koyabilmek için mücadele eden çok kadın da oldu ve e, Nigar Hanım bir evlilikten sonra ömrü boyunca sırf şiir ve o dünya içerisinde bulunabilmek için evlilik yapmadı ve kendini edebiyata adadı. Ee, yine devam etmek istiyorum. Tanzimat sonrası Fransız İhtilali ve özgürlükle beraber bireysellerin, bir bireyselleşmenin özellikle e, yükseltildiği, bireyselleştirmenin toplumlara sunulduğu o büyük rüzgar içerisinden tabii ki ikinci Meşrutiyet'in, birinci Meşrutiyet'in ilanıyla beraber Osmanlı da nasibini aldı. E, Fransız İhtilali'nde dünyada bu e, özgürleşme ve bireyselleşmeyi özellikle tetikleyen işçi grevleri ve kadın hareketleriydi. Bizde de kadınlar e, sufrajetler gibi sokaklara dökülerek, Avrupa sokaklarına dökülerek e, gösteri yapan, haklarını savunan sufrajetler gibi değil ama dergilerde ve gazetelerde mücadelelerini sürdürdüler. E, Tanzimat'la beraber başlayan özgürlük ve yenileşme hareketleri içerisinde yirmi yedi gazete ve dergi içerisinde kadınlar makaleler yazdılar. E, bu dönemde şunu söylemek lazım, Abdülhamit dönemi e, eğitime çok önem verilen bir dönemdi. Kız rüştiyeleri açıldı bin dokuz yüz on dört yılında, özellikle e, ilk kız üniversitesi, kadın üniversitesi açıldı ve orada yetişen kadınlar e, Fransa'dan gelen fikirsel cereyanlardan da çok etkilenerek e, bir takım faaliyetler yaptılar. Bu kadınlar çok dil bilen, çok nezih ailelerin özel eğitim almış kızlarıydı. Kimlerdi bunlar? Bazı tarihten isimler geçmek istiyorum. Emine Semiye Hanım, Fatma Aliye Hanım, Ulviye Mevlan, Suat Derviş, Nezihe Muhittin, Halide Edip Adıvar. Bu kadınlar dergilerde ve yaklaşık on on bir kadın derneğinde güçlü mücadeleler yaptılar. on dokuzuncu yüzyıl e, feminizm hareketi e, Hooks'un ifadesine göre sömür, e, cinsiyetçiliğe, cinsiyet sömürüsüne ve baskıya karşı yürütülen bir mücadeleydi. E, kadınlar o birinci dalga harekette, ilk feminizm hareketinde oy verme, eğitim ve miras haklarını savundular. Bizde de kadınlar bunu savundular ama bizim kadınımızın feminizm e, açısı ya da bakış açısı, algısı batıdaki gibi değildi.
Bizim kadınlarımız son derece yıpranmış olan bir imparatorluğa, savaşlardan yıpranmış olan bir toplumun altyapısına destek vermek amaçlı cemiyet çalışmalarıyla doluydu. Birçoğu donanmalarda askerlere e, ve savaş alanına giden insanlara destek olabilmek için var gücüyle toplumuna e, artı bir katkı sunabilmek için çalıştı, çabaladı, dergilerde yazdılar ama aynı zamanda hayır cemiyetlerinde de çalıştılar. Bu kadınlarımızın ve e, gelen yeniliklerin bazı getirileri oldu. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Örneğin bin dokuz yüz on yedi yılında çıkarılan aile kararnamesinde ikinci eşle evlenebilme şartı birinci eşin onayına bırakıldı. Evlilik yaşı kızlarda on yedi, erkeklerde on sekiz olarak değiştirildi. İki şahitli resmi evlilik şartı getirildi ve kadınların kılık kıyafetlerinde döneme göre değişiklikler yapıldı. Fakat kadınlar bin dokuz yüz otuz dört yılına kadar oy haklarını alamadılar. Nezihe Muhittin çok önemli, bilmemiz gereken bir isimdir. Nezihe Muhittin Cumhuriyet Halk Fırkası dahi kurulmadan önce bu topraklarda ilk siyasal partiyi kuran kadındır. Bunu kaçımız biliyor? Değil mi? Nezihe Muhittin kadınların siyasi haklarını e, savunan çok önemli bir isimdir. Bu arada burada şunu da söyleyeyim. Kadın Partisi'ni kurdu, Kadın Halk Fırkası'nı kurdu. O Halk Fırkası evet kapatıldı ama bugün Türkiye'mizde şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde e, Kadın Partisi var. Ve Kadın Partisi Başkanı Benal Yazgan Hanım aramızda. Kendisini bir görmenizi isterim. Evet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk der ki, buradan okumak durumundayım. Müsaadenizle tek bir kelimede hata yapmak istemiyorum çünkü. İnsan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cins insandan oluşur. Kabil midir ki bu kütlenin bir parçasını ilerletelim, ötekini ihmal edelim de kütlenin bütünü ilerleyebilsin. Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa bağlı kaldıkça diğer yarısı göklere yükselebilsin?
Yeni Cumhuriyet'in kadını, bakın İl Bilge Hatun'daki aydın, bilge düşünen, akıllı kadın ve Bacıyan-ı Rum kadınları gibi onların sloganlarında olduğu gibi ailesine, aşına, işine sahip kadın kodlarından sentezlenmiş bir kadın olarak öngörülmüştü. Yani bu iki özelliği de taşıyan kadın olarak öngörülmüştü. İşte bugünkü toplum yapımıza baktığımızda, bu cinayetlere baktığımızda, genel manzaraya baktığımızda biz bu öngörülen kadın kimliği ile aydın, bilge, akıllı, eşine, işine, aşına sahip kadın imgesinden e, ne kadar kimlik olarak uzaktayız, bunun tahmin takdirini ben size bırakıyorum toplumun genelini düşündüğümüzde. Şimdi e, İstanbul Sözleşmesi'ne bağlayarak sözümü bitirmek istiyorum. İstanbul Sözleşmesi maddeleri itibarıyla işte bu istişare kültürüne dayalı kadınla erkeğin hukuksal olarak eşit haklarda, eşit alanda yüzünü birbirine dönerek bir e, ilişkiyi yürüttüğü daha sağlıklı bir, e, daha medeni bir toplum özlemiyle e, öngörülen bir sözleşme. Her bir maddesine baktığınızda e, alınmak istenen tedbirler tamamen buna yönelik. Yani bize layık olan istişare kültürü. Bu istişare kültüründe kadın ve erkeğin her alanda